Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte D L S kariyerinin birinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün D L S'de kariyer yapıyoruz. Ee, D L S'de bir dakika. D L S'de kariyer yapıyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu videoya beş like gelirse bu videonun devamını çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kariyere basalım. Görüyorsunuz burada. Ee, burada birinci sıradayız. Görüyorsunuz. Birleşik Spor'dayız şu anda. Ee, görüyorsunuz. Bugün beyaz giyindim arkadaşlar. Mustafa sesi kıssana. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu da bizim kulübümüz. İşte formalarımız bunlar arkadaşlar. Ee, işte böyle şöyle basalım. Şimdi Auraka Auraka ile oynayacağız ve maçımıza geçelim arkadaşlar. Geç. Arkadaşlar Birleşik Spor maça başlıyor. Şimdi pası verdik. Labirent. Oğlum niye kasıyor la bu oyun? Şimdi verdik Icardi. Icardi olmadı. Icardi'ye geçmedi. Şimdi arkadaşlar. Lan hadi lan. Al. Aldık hadi. Çık. Çıktı mı? Çıktı la. Aha aldık. Pası verdik. Thierry. Thierry gidiyor. Thierry verdi pasını Redal. Redal gördü Feni. Feni kaçıyor, gördü Icardi, Icardi, Icardi gidiyor. Icardi şut. Nereye lan? Nereye vuruyor ya? Icardi ya. Nereye vurdun arkadaşım ya? Bak kadro dışı bırakacağım ha Icardi. Bizde mi o? Bizde. Çok iyi yere bas. Ama geçmedi. Arkadaşlar biraz kas kasıyor. O yüzden özür dilerim. Şimdi hadi. Şimdi atak. Atak yaptılar. Kay ona. Kay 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 kay. Ah be, o nasıl kaymak lan? Oyuncu değiştir. Oyuncu değiştir. Oyuncu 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 oyuncu. Kay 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 kay. Topu hocam.
Aha offside. Güzel. Tamam bizde. Ya şöyle tutmam gerekiyor ama. Hadi ya, sen kullanana kadar akşam oldu. Lan aldırdık topu. Al topu, aferin. Borokel. Verdik pası şimdi. Madine. Madine gidiyor. Madine. Madine. Madine gidiyor. Madine de top. Madine. Madine geçti rakiplerini. Madine verdi pasını. Finn. Finn şimdi verdi Thierry. Thierry alamadı. Thierry alamadı. Şimdi aldık topu. Çok ama olmadı. Hocam offside. Şimdi kay topa. Ah be. Hayır, geldiler, hayır. Aferin. Şimdi Banks. Ah be. Hadi ya. Kay ona. Kay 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 kay. Oy, sandım gol oluyor he. Kaleci vur karıya. Hadi Icardi. Icardi gidiyor. Icardi. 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 Aşkın olayım. Buraya müzik gelsin, aşkın olayım.
Dolu ellerimizde söylenmedi hiç sana layık düşler.
İşte Icardi'nin golü. Mauro Emanuel Icardi. Kardeşim bunun adı Icardi. Maça biz başladık. Al topu. Ah be. Hadi alırız. Alamadık. Gol yemeyelim, yeme. Ah be, tamam. bir sıfır öndeyiz sayın seyirciler. Neden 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 neden? Hocam bitirme. Hocam bitirme diyorum ya, bitirme ya. Ve şimdi ikinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Kasıyor ya bu oyun.
Hadi. Takım takviyesi. Niye kasıyor bu oyun ya? Hadi. Al topu. Benim ayaklarım niye titriyor oğlum? Arkadaşlar şu anda kameraya bakıyorum. Ah, benim top. Bloke. Bloke. Bloke şimdi. Bloke. Gel topu alana kadar akşam oldu. Bloke ona pas. Çok iyi. Tamam. Hadi ya. Şimdi gördüm seni. Kelly. Kelly. Kelly şimdi. Hadi ya. Bu oyun nasıl? Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Ben de artık dayanamayacağım. Ee, başla bilmiyorum ne yazarım. Orada bakarsanız başlıkta ne yazıyor. Çünkü çok kasıyor bu oyun. İkincisini lütfen istemeyin benden. Hadi görüşürüz.